Hava buz buz. Almanya'da hava buz. Almanya'da yaşayan Türkler hakkında size bir şeyler söyleyeceğim. Lütfen videoyu izleyin. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de iyi sayılırım. Geçenlerde e, bir takipçimiz e, benimle bir şey paylaştı. Adamın e, yazdığını e, sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bunu e, birebir aynen ben de yaşadım burada Almanya'da. Yani arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Takipçimiz şöyle söylemişti. İşte Almanya'ya ilk geldiği zamanlarda e, birisiyle tanışmış. E, ya işte niye geldin, neden geldin gibisinden ona da aynı muhabbeti yapmışlar. Ki bunu ben de yaşadım. Hem de birebir aynısını yaşadım yani. Hani adama demiş ki e, hani eski eski Almanya artık yok. Yani Almanya artık bitik, bildiğiniz gibi değil demiş ve Mercedes'ine binmiş, uzaklaşmış. Bunun aynısını ben yaşadım ya. Aynısını yani. Sanki adam beni anlatmış gibi oldu. Ee, şöyle söyleyeyim. Gene bir dayıyla tanıştık. Türk bir dayıyla. Ee, işte nerelisin falan filan muhabbeti. Ee, ne zaman geldin falan. Dedim daha işte bir yıl falan oldu. İşte niye geldin dedi. Ee, dedim dayı işte ülkenin durumu ortada. Yani ekonomik sebeplerden dolayı dedim. Başka bir sebebim yok yani dedim. Ya dedi o senin bildiğin dedi Almanya dedi o eskidenmiş dedi. O dedi Mark zamanındaydı dedi. Şu anda dedi burası da ekonomi çok kötü dedi. Yani bunu Almanya için söylüyor ha. Ee, buranın da ekonomisi çok kötü dedi. Falan dedi filan dedi. Yani bayağı bir gömdü yani böyle Almanya'yı. Ben de saygısızlık etmedim yaşı itibarı. Yani büyüktü biraz. Terbiyesizlik yapmak istemedim. Sonra <laughs> aynı takipçimin söylediği gibi dayı aynen bir Mercedes'e bindi. Güzel de bir Mercedes yani cıncık gibi. Ee, bindi ve uzaklaştı. Arkadaşlar niyedir, nedendir bilmiyorum ama yani bu Almanya'da yaşayan Türkler, ha buraya sonradan gelenler için söylemiyorum. Onlar az çok biliyorlar yani durumları ama burada doğmuş, büyümüşler. Yani genelleme de yapmak istemiyorum ama birçoğu böyle. Ya Türklerin buraya gelmesini istemiyorlar ya. Ya gerçekten istemiyorlar yani. Neden bunu böyle yapıyorsunuz? Ben de anlamış da değilim ya arkadaşlar. Türk'ün ne zararı var? Lan siz de Türksünüz arkadaş. Kan- kanınız Türkiye. Ne istiyorsunuz yani? Adamlar gel, gelmiş burada ekmeğinin peşindeler. Çalışma derdindeler, para kazanma derdindeler. Onlar da sizlerin gibi Türkiye'den yazlık almak derdinde, ne bileyim işte ev alayım, yatırım yapayım derdinde. Yani neden istemiyorsunuz? İnanın ki anlamış değilim ya.
YouTube'da bazı videolar izliyorum. İşte Almanya'daki e, ev kiralarıyla, ne bileyim gelirlerle giderlerle. Ya arkadaşlar ben farklı bir yerde mi yaşıyorum ya? Ben de Almanya'da yaşıyorum. Adam bin sekiz yüz euro, iki bin euro kiradan bahsediyor. Yalan ya, yalan söylüyor ya. Ne bin sekiz yüz iki bin eurosu? Nerede oturuyorsun? Villada mı oturuyorsun? Biz villada oturmak istemiyoruz kardeşim. Normal bir dairede oturmak istiyoruz ya. Normal daireler altı yüz euro, yedi yüz euro, bilemedin sekiz yüz euro. En babası dokuz yüz euro. Ne o iki bin euro, iki bin euro, iki bin euro? Vallahi sırf insanlar buraya gelmesinler diye bir sürü yalan, bir sürü terane. Rahatsız oluyorlar abi. Hem de gerçekten var ya, bunu bundan rahatsız olanlar bizim kendi vatandaşımız ya, Türkler. Ya ben burada öyle bir yanılgı içerisindeyim, öyle bir yanılgı içerisindeyim ki anlatamam ya. Hani Türkler dedim ya, Türk dedim bizim canımız ciğerimiz yani, biz Türk'üz arkadaş ya. Nerede bulsak birbirimize sarılmamız lazım, birbirimizi kucaklamamız lazım. Ama öyle değilmiş ya. Buradaki Türkler Türklükten bitmiş yani, Türklükleri geçmiş onların, gitmiş. Ama buraya benim gibi sonradan gelen arkadaşlar neyin ne olduğunu gayet güzel biliyor. Onlarla arkadaşlık ediliyor. Onlarla, onların lafları dinleniliyor ama burada yaşayanlar hep yalan abi. Her şeyleri yalan yani. Ya bir de şöyle bir şey. Ben e, bazen market fiyatlarını falan çekiyorum. Yani marketteki fiyatları göstermeye çalışıyorum. Çünkü neden? Aslında bunu yanlış anlayan insanlar var. Bana ne diyorlar biliyor musunuz videolarda falan? İşte hiç mi görmedin? Görgüsüz falan filan gibi cümleler duyuyorum. Hayır ablacığım, hayır abicim, bunun görgüsüzlükle alakası yok. Fiyatları göstermemdeki sebep, tamam mı? Buraya göçmek isteyen insanlar oluyor. Çünkü ben de öyleydim. Ben de hani oradaki fiyatlar nasıl, maaşlar nasıl, ne geliyor, ne gidiyor, acaba yapabilir miyim kafasındaydım. Benim oradaki fiyatları göstermemdeki amaç, ha insanlar görsün domatesin fiyatı bu. İşte ne bileyim ekmeğin fiyatı bu. Ne bileyim işte bir yağın fiyatı bu. Yumurtanın fiyatı bu. Bunları görsünler diye çekiyorum. Yani görgüsüzlükle bir alakası yok. Çok yanlış anlıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu görgüsüzlük olsun diye çekmiyorum. Yani buradaki fiyatları, buradaki ekonomiyi göstermeye çalışıyorum aslında. Çünkü ben de çok araştırdım. Yani orada acaba kiralar ne kadar? Orada acaba e, ara, araba fiyatları ne kadar? Orada her şeyi araştırdım yani. Ben bunları göstermeye çalışıyorum. Olsun, yine de ben vazgeçmeyeceğim. Göstermeye devam edeceğim. En azından buraya gelmek isteyen insanlar YouTube'da video karıştırırken belki videolarıma denk gelir, görürler. Fiyatların ne olduğunu bilirler. Ha, ben mücadeleme devam edeceğim yani. E, buraya göçecek olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Yani Almanya'nın kötü bir tarafı yok. Tek kötü tarafı gördüğünüz gibi hava hep böyle kapalı, soğuk. Yani kış havası yani. Hani nasıl bizim e, Doğu tarafları falan böyle karlı, kışlı oluyor. Ha, burası da sürekli hep böyle. Onun dışında ben kötü bir tarafını görmüyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. Ha, bu da bir gerçek. Ha, ne bileyim işte bir hafta sonu e, gezmek ister canınız, bir şey yapmak ister canınız. Hani pek böyle kış aylarında özellikle yapılacak çok bir şey yok. Ha, onu da insanlar kendilerini marketlere atıyorlar. Ne bileyim işte böyle Ikea, Mikea gibi mağazalara atıyorlar. Yani alışveriş merkezlerine atıyorlar. Onun dışında her şey tıkırında kardeşim burada. Yani insanlar burada ekonominin ne olduğunu bilmiyorlar. Onu size söyleyeyim yani. Ekonomiden haberleri yok. Yani bizim o Türkiye'de yaşadığımız olaylar gibi yok. Hani bir atıyorum e, bir makarnayı örneğin e, beş liradan alırken e, bir ay sonra on lira on beş lira oluyor ya. Öyle bir şey yok kardeşim burada. Ben görmedim. Hani geldiğimden beri öyle gözüme çarpacak fiyat inanın hiç görmedim. Ee, ne oldu? Bir çikolatayı fark ettim. Geldiğimde hani şu Almancıların Türkiye'ye getirdikleri o meşhur çikolata var ya. O yetmiş dokuz sentti. Yani şu an zannedersem doksan dokuz sente çıkmış. Bir tek onda gördüm. Onu da hatta kendileri de çok şaşırıyor. Bir ürüne bu kadar çok zam geldi gibisinden. Ya onun dışında çok da bir şey görmedim yani. Almanya tıkırında. İyi ki gelmişim diyorum. İyi ki buradayım diyorum. Beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beni takip ederseniz sevinirim, mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.